Altıncı sır. Ey hadsiz, acz ve nihayetsiz fakr içinde, acizlik ve fakirlik içinde yuvarlanan biçare insan! Rahmet ne kadar kıymetdar bir vesile ve ne kadar makbul bir şefaatçi olduğunu bununla anla ki o rahmet öyle bir Sultan-ı Zülcelal'e vesiledir ki yıldızlarla zerrat beraber olarak kemali intizam ve itaatle beraber ordusunda hizmet ediyorlar. Ve o Zat-ı Zülcelal'in ve o Sultan-ı Ezel ve Ebed'in istignai zatisi var ve istignai mutlak içindedir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Hiçbir cihetle kainata ve mevcudata ihtiyacı olmayan bir gani alel ıtlaktır. Sınırsız zenginliklerin sahibi olan Allah Celle Celaluhu, sonsuz zenginlik sahibi ve hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah Celle Celaluhu. Ve bütün kainat tahtı emir ve idaresinde ve heybet ve azameti altında nihayet itaatte celaline karşı tezellüldedir. İşte rahmet seni ey insan, o müstahni alel ıtlağın ve Sultan-ı Sermedi'nin huzuruna çıkarır ve ona dost yapar ve ona muhatap eder ve sevgili bir abd vaziyetini verir. Fakat nasıl sen güneşe yetişemiyorsun, çok uzaksın, hiçbir cihette yanaşamıyorsun. Fakat güneşin ziyası, güneşin aksini, cilvesini senin aynen vasıtasıyla senin eline verir. Öyle de o Zat-ı Akdes'e ve o şems-i ezel ve ebede biz çendan nihayetsiz uzağız, yanaşamayız. Fakat onun ziya-i rahmeti onu bize yakın ediyor. İşte ey insan, bu rahmeti bulan ebedi tükenmez bir hazine-i nur buluyor. O hazineyi bulmasının çaresi rahmetin en parlak bir misali ve mümessili ve o rahmetin en beli bir insanı ve dellalı olan ve rahmeten lil alemin ünvanıyla Kur'an'da tesmiye edilen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir ve tebaiyetidir. Ve bu rahmeten lil alemin olan, alemlere rahmet olan ve rahmeti mücessemeye vesile ise salavattır. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed. Evet, salavatın manası rahmettir ve o zihayat mücessem rahmete, rahmet duası olan salavat ise o rahmeten lil aleminin vusulüne kavuşmasına vesiledir. Öyleyse sen salavatı kendine o rahmeten lil alemine ulaşmak için vesile yap ve o zatı da rahmeti rahmana vesile ittihaz et. Umum ümmetin rahmeten lil alemin olan aleyhissalatu vesselam hakkında hadsiz bir kesretle rahmet manasıyla salavat getirmeleri rahmet ne kadar kıymetli bir hediye ilahiye ve ne kadar geniş bir dairesi olduğunu parlak bir surette ispat eder.
Elhasıl Hazine-i rahmetin en kıymetli pırlantası ve kapıcısı Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam olduğu gibi en birinci anahtarı dahi Bismillahirrahmanirrahim'dir. Ve en kolay bir anahtarı da salavattır. Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim'in sırlarının hakkı için alemlere rahmet olarak gönderdiğin zata ve bütün al ve ashabına senin rahmetine ve onun hürmetine yaraşır bir şekilde salat ve selam et. Bize de senden gayrı senin mahlukatından hiç kimsenin merhametine muhtaç olmayacağımız bir rahmetle merhamet et. Seni Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Muhakkak ki sen ilmi ve hikmeti her şeyi kuşatan alimi hakimsin. Sadakallahu lazim.